Dışkım yumuşak, yani anlamıyorum bunu. Hani bazısının dışkısı sert oluyor, yapamıyor. Benim dışkım yumuşak ama ben buna rağmen yapamıyorum. Bu niçin olur? Şimdi bir kişinin dışkının yumuşak olmasına rağmen onu rahat yapamıyor olması dışkı atılım problemi, yani makat çıkışında bir arıza olduğuna işaret eder. Bu ne olabilir? Makatta darlık olabilir. Anismus dediğimiz makatta sıkılık olabilir. Makat çıkışında yaygın hemoroidler olabilir. Makat çatlağı olabilir. Makatta sarkma olabilir. Rektosel dediğimiz bağırsak fıtıklaşması olabilir. İltihabi bağırsak hastalıkları olabilir. Polip, tümör gibi durumlar olabilir. Gördüğünüz gibi liste hayli bir uzundur. Bu tür bu durumda öncelikle bir kolonoskopi, yani bir kamerayla tüm kalın bağırsak incelenir. Öncelikle o bir anlaşılır. Daha sonra dışkılama M R'ı gibi, işte e, manometri dediğimiz e, böyle makat kaslarının gücünü ölçen tetkikler gibi daha detaylı tetkikler yapılabilir. Böylelikle makat çıkışındaki sorunun ne olduğu anlaşılır. Bunun ne olduğu anlaşıldıktan sonra da nedene yönelik tedavi düzenlenir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. iki bin on iki yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.